Gebelik şekeri için kimler e, risk grubudur? Ee, özellikle aile öyküsü önemli. Ailesinde tip iki diyabet e, öyküsü olan hastalar, e, kendileri geçmiş e, gebeliklerinde şek-, gebelik şekeri geliştirmiş e, ya da iri bebek doğurmuş hastalar, e, geçmiş öykülerinde insülin direnci, e, yani prediyabet, e, diyabet öncesi değişiklikler bulunan hastalar, e, kendileri obez ya da aşırı kilolu olan hastalar ve anne yaşı yirmi beş yaşın üzeri ve tabii ki yaş ilerledikçe gebelik şekeri riskinde de bir artış olur. Biz risk grubunda bulunan hastaları genellikle yirmi dört yirmi sekizinci gebelik haftasını beklemeden daha erken dönemde gebelik şekeri açısından taramak istiyoruz. Ve bu hastalarda yüksek değerler saptarsak bir an önce kan şekerini kontrol altında tutmaya erken dönemde başlamak istiyoruz. Bunun için bu tür seçilmiş risk grubundaki hastalara aç karnına gebelik şekeri yüklemesi gebeliğin ilk döneminden itibaren yapılabilir.